Peki Demet Özdemir'le devam edeceğiz. Aşk Taktikleri 2 filmindeki partneri Şükrü Özyıldız'ı olan cesur sahneleri konuşuluyor. Hatta filmin önüne geçmeye başladı bile. Bazı iddialar var, hatta boşanmanın bile bu sahneler yüzünden olabileceği ihtimali konuşuluyor. Buyursunlar.
Olay, olay, olay! Cesur sahnelerin kadını, güzeller güzeli oyuncu Demet Özdemir yine gündemde. Ünlü oyuncu Şükrü Özyıldız'la birlikte oynadığı Aşk Taktikleri 2 filminde nasıl iddiasını konuşturdu? Son 2 yılda birlikte oynadığı her partneriyle cesur sahnelere imza atan Demet Özdemir için bu gidişat tesadüf mü? Demet Özdemir boşandığı eşi Oğuzhan Koç'a nispet mi yapmak istiyor? Güzel oyuncu Demet Özdemir, oyunculuğu kadar danstaki başarısı ve özel hayatıyla da çok konuşuldu. Bir ara birlikte oynadığı Can Yaman'la aşk yaşamıştı. Ancak Demet Özdemir'i hepimiz naif sesli şarkıcı Oğuzhan Koç'la yaşadığı ilişkiyle hatırlıyor. Oğuzhan Koç'la ansızın bir aşka yelken açan Demet Özdemir çok konuşulmuştu.
Klibi izledik. Demet Hanım çok beğendi. Dedi ki hadi bunu kutlayalım.
Hanımın onayı geldiyse sıkıntı yok.
Tabii ki de.
Manşet arıyorum da ben de şimdi o yüzden.
Evet, yok istiyorsan ben direkt söyleyeyim.
Ancak Oğuzhan Koç'la olan evliliği bir yılı doldurmadan sona erdi.
Merhabalar Demet Hanım.
Merhabalar, çok teşekkür ederim.
Çok boşanma gerçekleşti. Çok kısa bir iki cümle alsak sizden.
Sizi hiç yormak istemiyorum.
Boşanma sonrası magazine yakın duran taraf Demet Özdemir olurken
Ama tabii ki biz karşılıklı bir karar verip sevgi saygı çerçevesinde bu yolculuğa adım attığımız için ayrıyken bile olsa, ayrılık kararı bile olsa.
Oğuzhan Koç kamera ve mikrofon gördüğü yerden jet hızıyla uzaklaşıyordu.
Okan Bey nasılsınız? Kolay gelsin. Bugün hemen Demet Hanım bir paylaşım yaptı. Sözlüğü
Birlikte yaptık. Kolay gelsin.
Neler söyleyeceksiniz? Otele yerleşmiş herhalde.
Her şeyi söyledik.
Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un boşanmasının altında Demet Özdemir'in yer aldığı projelerdeki cesur sahnelerin etkili olduğu söylendi. Oğuzhan Koç'un en sonunda dayanamadığı ve Demet Özdemir'e bunu dile getirdiği, Demet Özdemir'in de özgürlüğünün kısıtlandığını dile getirerek evi terk ettiği iddialar arasındaki yerini almıştı. Hakikaten de Demet Özdemir'in hem evliliği süresince hem de boşanmanın ardından yer aldığı yapımlarda en az bir cesur sahnesi bulundu. Adım Farah'ta Engin Akyürek'le, Dünya ile Benim Aram'da Metin Akdülger'le ve yine aynı projede Buğra Gülsoy'la. Aşk Taktiklerinin birincisinde Şükrü Özyıldız'la ve yine Aşk Taktiklerinin devam filminde yine Şükrü Özyıldız'la, fakat daha bir ateşli. Demet Özdemir'i yakından takip edenlerin de aklına bu soru gelmeden edemiyor. Bu kadar kısa bir süre içinde yer aldığı her projede partnerleriyle senaryo gereği sıcak temasa geçmesi tesadüf mü?
Hatta kulislerde Demet Özdemir'in senaristlerden bunu özel bir şekilde talep ettiği de konuşuluyor. Malum bir ara attığı her adım Oğuzhan Koç'a nispet olarak yorumlanıyordu. Evet, karar sizin. Bakalım duayen yorumcularımız ne düşünüyor?
Evet, filmdeki sahneler çok konuşuluyor. Özellikle yakınlaşma sahneleri olay oldu gerçekten. Sizce boşanma sebebi olabilir mi bu sahneler? Çünkü çok önceden çekildi ve onlar önceden izliyorlar tabii bunları.
Olamaz. Ben söyleyeyim, olamaz. Bir oyuncu olarak söyleyeyim.
Neden bu kadar kesin söyledin?
Çünkü Oğuzhan da sanatçı. Oğuzhan da sanatçılığın ne demek olduğunu çok iyi bilen bir sanatçı hem de. Bir oyuncunun zaten oradaki öpüşenin tamamen bir beden olarak oradaki karaktere hizmet ettiğini çok iyi bilir. Yani bu konuda hala işte o onunla öpüştü diye mi, bu bununla bu sahneyi paylaştı diye mi ilişkileri zarar gördü söylemlerini bence bizler de ekranın önünde insanlar olarak doğru bir şekilde bilgilendirmemiz gerekiyor. Bu işi yapan ve bu işi artık seçen insanların bir yolu var, bir tercihi var, bir üstlendiği bir bayrak var. Bu da insanı insana anlatmak. Yani tiyatro, sinema. Biz olayları insana insanla anlatıyoruz. Dolayısıyla da herkes hayatında bunları yaparken bunu da başka türlü anlatamazsınız. Bilinçli bir sanatçı da asla işte karısı öpüştü diye, kocası öpüştü diye evliliğine zarar getirmez ki zaten o senaryo çok önceden geliyor ve paylaşılıyor.
Şimdi Demet Özdemir daha önce evlilik öncesinde de bütün partnerleriyle yakıştırıldı. Hatta aşk yaşadığı iddia ediliyordu ya. Hani bu zamana dek hep böyle oldu. O yüzden gene böyle bir durum mu yaşandı iddiası almış başına gitmiş.
Demet Özdemir'in bu ilk tabii şey değil, yakınlaşması yani sahnesi değil. Daha evvelki şeylerde de, yapımlarda da yine olmuştu böyle. Ben şeyi beğenmedim ayrıca, yani bu yakınlaşma sahneleri falan hiç olmamış, beğenmedim. Şunu söylemek istiyorum. Tabii ki RTÜK'ün koyduğu bazı kurallar var. Yani istediğiniz gibi o yakınlaşma sahnelerini gerçekten yaşandığı gibi filan ya da yabancı filmlerde, dizilerde oynandığı gibi çekemiyorsunuz. Yoksa lisansınız iptal edilir. RTÜK kuralları belli. Burası Türkiye. Örf ve adetlerimiz var, milli değerlerimiz var, kültürümüz var, şuyumuz var, buyumuz var.
Ay şu burası Türkiye lafına çok sinir oluyorum ben ya.
Şimdi bir dakika. Hayır, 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 olur mu?
Ama bunu demeyin ya, ne olur.
Neresi?
Evet, burası Türkiye.
Burası neresi hanımefendi? Neredeyiz? Tamam o zaman ben de onu söylüyorum.
Türkiye dünyanın en özgür, en medeni ülkesi, yapmayın.
Tamam. Bunun özgürlükle ilgisi yok. Bu özgürlük değil.
Ya burası Türkiye'de, bak bu lafı sevmiyorum.
Bu özgürlük değil. Bu özgürlük değil. Bu özgürlük diye LGBT bayrağını alıp sallayamazsınız.
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Böyle yapamazsınız. Bunu yapamazsınız.
Şimdi yarın bir gün televizyonda da,
Ya da iki tane bilmem ne.
LGBT dediğin şey başka bir şey.
Yok, hayır, özgürlük, hayır, özgürlük diye insanları orada çırılçıplak birbirleriyle yakınlaşırken gösteremezsiniz.
Sanatı özgürce yapmak başka bir şey.
çünkü yarın bir gün televizyonda da verilecek ve çocukların izlediği saatlerde 8'de verilecek, 9'da verilecek değil mi yani çocukların?
Yapamazsınız. Yapamazsınız. Sadece o değil tabii. Tabii tabii tabii. Yani bu Örf ve adetlerimiz var.
İzlediği
RTÜK
Buna bak.
saatler dolayısıyla dikkatli olunması gerekiyor.
kurallarına karşı bir şeye saygı duyuyorum ama burası Türkiye deyip de insanların algılarını böyle Türkiye sanki çok kapalı bir ülkeymiş gibi
Ya lütfen ya, lütfen.
Evet.
yapmayalım.
Gerçeklerin ne olduğunu hepimiz biliyoruz.
Amerika olsa yapacak mıyız yani her şeyi?
Hepimiz ne alakası var ya? Ne alakası var ya?
Ayrılık sebebi olabilir mi bu sahneler? Ayrılık sebebi olabilir mi?
Olamaz.
Ayrılmışlar zaten, bitmiş. Yani bunlar yok canım, yok yok, öyle bir şey olamaz. Olamaz.
Benim için de dediler ya tiyatro sahnesinde öpüştüm diye mi?
Ya şunu söyleyeceğim, bağlayacaktım Selen bir şeyler söyledi. Çekmeyin böyle sahneleri, hiç çekmeyin. Yani yapamıyorsunuz, olmamış, bu sahneler olmamış. Oradan kesiyorsunuz, buradan kesiyorsunuz, sırtını göstermiyorsunuz, bir yerini göstermiyorsunuz. Olmaz. Yani vermiş olmak için senaryoya bunları yazıyorsunuz, yazmayın kardeşim. Yani böyle yapacaksınız, böyle verecekseniz vermeyin, yazmayın. Oyuncular oynuyorlar orada ama oyuncuların bütün o gösterdikleri performansı hiçbiri yok. Zaten de vermeyin. Bunları da çekmeyin ya.
O yönetmen hatası.
İlla da bilmek zorunda değiliz ki ya, bu insanları tabii ki düşünebiliyoruz. Bakın şunu da altını çizdim. Günlük hayatta yaptığımız her şey, diyorlar ki hayatın içinde var. Bu küfür hayatın içinde var. Cem Yılmaz o zaman tuvalette da göster. Yani
Bazı
Onlar da gerekiyorsa
böyle bir şey yok.
sahneler, aşk sahneleri.
gösteriliyor.
Hayatın içinde yakınlaşma var diye yatak odasında kadın erkek yakınlaşıyor da illa teferruatıyla göstermek zorunda değilsin ki. Yabancı yapıyorsa yapsın, bana ne?
Ayrıca o da gösteriliyor sinemalarda, ihtiyaç.
Evet.
Yapmadan da dünya sinemasında İran sineması diye bir gerçek var mesela. Onları göstermeden de dünyanın en güzel ödüllerini gidiyor alabiliyorlar.
Tabii. Müthiş veriyorlar aşkı, o duyguyu. Tabii.
İlla onları göstermek zorunda mısın yatak odasında ne yaşanıyorsa?
Peki.
Estetik diye bir şey var ya hayatta. Estetik sanat diye bir şey var. Yani bu da insan da estetik bir canlı olduğu için, bu da insanın dikkatini çeken bir şey olduğu için tabii ki yansıtılması kadar doğal bir şey olamaz.
O eskiden gişe geliri için afişlere koyarlardı.
Festival filmlerinde de o bahsettiğin ihtiyaç dahilindeki konular da gayet de güzel işleniyor.
Peki Enis Arıkan'la devam edelim istiyorum.
Her filmde değil.
Çünkü olay bir paylaşım yapmış ve